Dur şurada tamam. Aa bu bu sefer de ben kazandım. Biliyorsan. Ya.
Evet, herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar burada bana yardım ediyor. Bende bel fıtığı var zaten. O yüzden alttan özellikle vermeleri çok işime geliyor. Aferin size. Bravo. Ver oğlum. Hmm.
Dökülmüş.
Su mu döküldü?
Hadi.
Dökülsün. Üzerine mi döküldü?
Hadi.
Bitti mi hepsi?
Ben de ya ben de yok.
Bitti mi oğlum hepsi?
Bitti.
Tamam. Hadi içeri gidin siz. Sağ olun. Teşekkürler.
Ya ben de yok. Ne diyeceğim?
Ah bu iki yaş var ya, bu iki yaş.
Ama
Evet, Muhammed işe gitti. Çocuklar kahvaltıya çoktan başladı.
ne oldu?
Dayanamıyorlar artık. Çünkü saat on bir oldu.
Ne oldu?
Ay bu kız benim ömrümü yedi. Çocuklar her zamanki babalarının peşlerine takıldılar. Muhammed de e, onlardan kurtulmak için onları bakkala sokmuş ve onlara yine sürpriz yumurta dondurma almış. E, yaz bitiyor artık. Dondurma devri kapanacak Gökçe. Gözüm aydın. <laughs> Aşırı dondurma yiyorlar, aşırı.
Esasen burada dondurmalar var.
Hı. Bak sana dinozor kartları çıktı. Tamam. Tam senlik.
Benim var.
Şöyle mutfakları bir derledim, toparladım. Ocağımı tertemiz yaptım. Bir bardak da çay içtim, keyif çayı. Oturduk ettik derken hemen yemek işine koydum. Yemeklik ne var diye buzdolabında. Bugün mercimek çorbası yapacağım ama Gökçe yemiyor. Yani belki şu tavuktan yer ama hani bir ihtimal yemeğini. Fırına atacağım patatesini. Gökçe için şu kadar bir tarhanam kalmış, son tarhana. Bunu yapacağım. Küçük tencere. Bundan da yer belki. Yanına da bulgur pilavı yapacağım. Bugünkü menü bu.
Bekliyorum. En büyük erdem mi? Dürüst ve adil olmak, güvenilir olmak, tüm canlılara saygılı olmak.
Ben sadece bir tane değil.
Aa, Hello Kitty yaptı.
Erdem mağarasında seni ağırlamaktan onur duyarım.
Anne bak.
Efendim.
Bak nasıl yaptı.
Geliyorum. Geleceğim kuzum.
Kızları bu kadar önemli yapan ne acaba? Annem arkadaşlarım geldiler mi? Aa, anne baba, burada neler oluyor? Peki ama neden? Hiçbir şey anlamıyorum. Ben zaten kapıyı size verecektim. Çünkü size ve sözlerinize hep güvenirim. Tüm macerlar güvenilir. Bütün bu olanlar çok tuhaf.
Aşkım ya çok güzel olmuş, gördüm.
Hiç merak
Geleceğim. Tamam.
Anne, baba, arkadaşlarım.
İçimden gelen ses onların kolyeyi vermeni söylüyor. Hemen gidip beni affedin. Çünkü Baldia'nın geleceği hepimizden daha önemli. Baldian olmazsa biz diye bir şey olmaz. Keşke size kurtarmama
Tamam.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Geliyorum. Tamam.
Bunlar basit. Anlıyorum. Ben de verdim. Yok mu? Hadi beğenmedim. Hayır. Bu kolye neden bu kadar önemli?
Gökçe ne oluyor? Asya. Tamam ben geldim. İşte çocuklarla ne kadar yemek yapabilirsek artık. Evet, yardımcım geldi. Gel biraz birlikte yapalım. Ha, takılmış Gökçe, dur. Biraz küçülteyim, ondan sonra sen yaparsın. Bu şey alet benim elim ayağım oldu gerçekten. Şimdi bulgur pilavı yapacağım. Onun için içerisine soğan, biber, sarımsak ne varsa attım.
Tamam yeterli.
Kırmızı biber falan süper yapıyor. Burada da Gökçe için hazırladığım tarhana çorbası hazır sayılır. Ay, kıymalar da kocaman kocaman kalmış. Şurada da mercimek çorbam maşallah koyu koyu. Bunun galiba tenceresi. Gökçe, şunu delirtmeyin.
Sen videonu çek.
Evet, sinirlendiriyorsunuz artık.
Sen. Aman. Aman.
He. Buluşacağız şimdi. Evet, Gökçe büyümüş de kardeşini sürüyor. Biz Diloş'la çarşıya indik. Biraz mağaza mağaza gezindik. Şimdi de yemek yemeye Berra geldik. Yani yemek denirse buna. Çocuklar her zaman patates kızartması yiyor. Diğer çocuklar nerede derseniz biri burada uyuyor. Diğeri amcasıyla beraber.
Anne, anne, anne niye?
Hı. Öyle manzaramız da bu. <laughs> Yedik içtik kalktık. Şimdi şeye gidiyoruz. Gülay A V M'ye. Sırasında da böyle bir butik var. Burası da çok güzel.
Bu da güzelmiş.
Aynen. O şalvar takım da gelmiş.
Va, o ne kadardı?
bin iki yüz mine. İşte pahalı diyorduk senden biz.
Hı hı hı.
Bize kalsa zaten her şey pahalı. Halbuki takım yani. Takım bin lira normal.
Teyzeciğim, insanların basacağı yere atma dedim.
Şu suluk güzelmiş değil mi Dilara?
Evet.
Alpi'ye göre.
Aynen.
Dila, Dila gel kızım.
Bakın burada Ben bunu almayacağım.
Aşağı inmemiz lazım. Oyuncaklar orada. Ne istiyorsun kızım? Çocuklara geldik. Çocuklara şöyle oyun hamuru aldım. Yani oyuncak alacağım ama bunları almak daha mantıklı. Şöyle yine karıştırmış <laughs> benim oluşum. Sonrasında slime istedi Gökçe, onu aldım. Neler almışım göstereyim.
Anne göster.
Bunun güzel bir yıkanması lazım. Mop aldım. Mopa e, paspas ucu aldım işte böyle yapışkanlı çektim. Evet anneciğim. Şöyle takı organizeri gibi bir şey aldım. E, bundan iki üç tane mi ne aldım galiba. Çekmece düzenlerim. Sonra ay, Gökçe'ye şöyle tokalardan aldım.
Hello Kitty toka.
Şunlardan.
Bir de Hello Kitty tokalar.
Alpi'ye kaplanlı diş macunu aldım.
Birisi de.
Sonra çocuklara böyle diş fırçaları aldım.
Anne kokuyum, kokuyum.
Kokla anneciğim. Şöyle de bir şey aldım meyve koymaya.
Ya anne, anne.
Tamam tamam. Asya ver aşkım. E, bunun fiyatı yüz elli liraydı. Kışın kullanırız artık. Şöyle de şey aldım. Ee, neydi bunun adı ya? Sandalye örtüsü elli liraymış. doksan liralık da vardı ama. Zaten sürekli mahvoluyor. Bir de şu e, kil maskesiyle şu şeyi aldım. Hmm, peelingi. Ve çocuklar kek istemişti. Alelacele böyle bir kek yapmıştım fındıklı. Valla çok güzel oldu. Süper kabardı. Dedim acaba hamuru sert mi oldu? Şöyle kekim efsane oldu. Şöyle kekimi şimdi ters çevireyim. Artık biraz demlenmiştir. Yani içini çekmiştir. Sonrasında çocuklara şöyle tabaklara koyacağım. Yanına süt ya da meyve suyu. Kekimiz kalıbından güzel bir şekilde çıktı. Şöyle son hali. Zaten Gökçe ile birlikte yaptık değil mi biz keki?
Hı hı.
Ellerine sağlık.
Ya.
Kendime de şöyle bir bardaklık çay koydum. Beraber, hep beraber yap.
Ne sağlık anne.
<laughs> Afiyet olsun.
Hı?
Afiyet olsun.
Bu benim mi?
Hı hı. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sana da diyordun ya.
Afiyet olsun anne.
<laughs> Teşekkür ederim. Şöyle balkondayız. Akşam olmak üzere.
Evet.
Çocuklarla oturdum. Ben de kek yiyorum. Çayım da şurada. Açarım şimdi. Hep çocukları yıkadım. Mis gibi yaptım. Uyku saatleri geldi. Öncesinde biraz çizgi film izlemek istediler. Su. Asya su verir misin abine? Vermez misin? <laughs> Aferin sana. <laughs> Ay, bugün temizlik vesaire yapamadık. Mutfakta geçti ömrümüz. Ben de şöyle yüzüme maske yaptım. Kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra yıkarım. Sonrasında çocukları yatırıp biraz anne saati yaparım. Kafamı dinlerim. <laughs> Bugün fazla yormadılar beni sağ olsunlar ama biraz banyoda oynattım. İşte öyle yoruldular. Kapılarda oynadılar. Günü bitirdik. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Maskeyle bitişi yapıyorum şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın görüşmek dileğiyle. Videolarımı beğenmeyi unutmayın.